Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir başka bir Brawl Stars videosunu tekrardan beraberiz. Ee, yanımda Furkan'la Yusuf var ama Yusuf oynamayacak, Furkan oynayacak. Furkan'la beraber karakter versus atacağız. Fur İlk karakterimiz sekiz. Aldın mı Furkan sekiz?
Hı?
Tamam.
Aldı.
Hazır verildik. Tamam arkadaşlar.
Furkan yapmazlık yok ama.
İlk sekiz de versus atıyoruz. Hile yapmak yok Furkan.
Hile yapmak yok, anlamazlık yok.
Önce botları kesiyoruz. Sana diyeyim.
Beni izliyor zaten.
Ben izliyorum zaten. Birinizin de bir tane hata çıkarsa seni izleyemiyorum abi.
Hile nasıl hile olacak? Hile de olamaz.
Bak Furkan ölüyor.
Tamam. Kaç, serbest yük. En, en fazla yük toplayan kimse o kazanır.
Oha.
Öyle diyeyim size.
Ne? En fazla yük olan mı?
Aynen. Son, kolayca öldürebilir yani.
Oğlum, bir tane burada şey var, peşini bırakmıyor falan. He, sen de şey almışsın ama. Uyumuşsun.
Kaç yüksün Furkan?
Bir.
Bir mi?
Beni bırakmıyorlar ki oğlum, öldüm bile la.
Öldün mü?
Salak yeniden oldu.
Aynen. Ö yeniden doğdu mu Furkan? He?
Nerede oldu öldü?
Hı? Oğlum beni bu şeyi bırakmıyor la.
Tamam, canlandın mı o zaman?
Evet.
Canlandı. Furkan'ın şeyi bitti.
Oha.
Kaç?
Yedilik ne lan?
Dur dur bekleyin.
Hayırdır o?
İlk botları keseceğiz oğlum, daha dört kişi var.
Kardeşim biz adamı aldığında hallederiz.
Hile yaptı.
Evet dile yaptı.
Hile yok oğlum, versus atmıyor muyuz?
Botları ilk kesecektik lan.
Tamam, ben de doğdum. Birinci olmak lazım Furkan. Kapat ya bu kapıyı. <laughs> Ya ben gideceğim.
La ben hile mi yapacağım? Bana bu Leon'u seçtiriyor.
Yusuf. Yusuf.
Oğlum sen neyle yaptın?
Seni sahtekar bilmezdim ben Yusuf, ayıp ettin ama.
Sahtekar değil oğlum, sen neyle yaptın?
Ben hile mi yaptım?
Sen neyle yaptın?
Ben Leon'u alırsam alırım sekiz bir diyor.
Tamam bir dakika. Aha altılık Nita üçüm ben. Kim alır?
Altı Nita ya da sen alırsın. Bence sen alırsın.
O aldı beni. Tamam Furkan, şimdiki karakterimizle bakayım ben. Bu sefer ben oynuyorum. sekiz biti sen seç dedin. Şimdi. Aha.
Max var mı Max?
Rico.
Rico mu?
Rico.
Rico.
Hazır ver.
Furkan Rico ile iyi oynuyor mu?
Ama en iyi sevdiğim karakterlerden biri bende.
Yok. Hile yapmak yok. İlk şeyleri öldüreceksin. Botları.
Aynen.
Oğlum sen ilk beni öldürdün orada ya.
Orada yanlışlıkla unutmuştum valla.
Daha Furkan öldü.
Öldün mü?
Evet. Buruk beni üç mermisinde aldı.
Yusuf o Furkan oynamamıza gerek yoktu. Arkadaşlar biz videoyu duraklatıyoruz, geleceğim.
<laughs>
Duraklatamıyorum da. Ya kapıyı koy. Öleyim ya da şimdi. Tamam Furkan.
Şimdi videodayız.
Biliyorsun değil mi?
Hala. Devam. Furkan.
Şimdi de şey var. Um, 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 um.
Sen Piper.
Arkadaşlar.
Barley.
Musti.
Barley mi?
Musti. Eğer Musti.
Beklememiştim.
Eğer iki bin K olursak YouTube kanalında yüzümüzü herkesin yüzüne gösteriyoruz.
Evet.
Herkese. Furkan'ın, benim, senin.
Bin abone, bin abone.
He, bin abone değil.
beş yüz.
İzle İzlenme sayımız bin olsun. Suratımızı göstereceğiz.
Harbi mi?
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Az kaldı zaten bine.
Yusuf baksana.
Yusuf ooo. Hile yapacaksınız değil mi?
Oh. Ya oğlum başka bir karakter seçiyor mu ya?
Ne seçiyorsun sen söyle.
Barley.
Tamam o zaman ben Barley nerede benim? Tamam. Hazır ver. Ay ya. <gasps> Yanlış yıldız gücünü aldım lan.
<laughs> Can doldurmayı almadım mı?
Can doldurmayı aldım.
Ben de.
Heh tamam. Diğer yıldız gücüne bakmadım ki.
Sana ne? Abaley'i almış ama ateş var.
Alamaz mıyım oğlum? Kostüm de mi yasak?
Furkan sen niye kostüm almadın?
Kostüm yok ki benim.
Süper çalı bağlı değil ki o.
Nasıl değil?
King Fatih'e girseydim ama.
Ya bu Yusuf hala akıllanmamış ya.
Ne akıllanmaz?
Yusuf, senle de V S atarım bir ara, unutma.
Atarız kardeş.
Sen kardeşinle mi konuşuyorsun Yusuf? Yusuf sen nasıl? Büyüdün mü Yusuf sen?
Oo, ne? Furkan bir tane. Oha Furkan sen o şeyi kes bir.
Lan yanlış yere oto bastım yanlışlıkla. Öldüm ben. Ama onu da <laughs> onu da kestim ama.
Furkan. Aferin.
Öl öl, ona öl, çabuk öl.
Aa, dur şunu.
Barley ile sen kazandın. Kaç kaç oldu?
iki bir mi?
iki bir, iki iki.
Yok iki bir herhalde.
Tamam öleyim lan.
iki iki.
Gel lan oğlum beni öldür.
Öl. Şimdi benim istediğim Piper.
Yani iki. Hayır oynama lan. Dur
Piper.
Ben Piper oynayamam da oynamaya çalışırım.
dur dur.
Piper. Ben Piper'ı derim.
Tamam.
Hazır ver çabuk.
Ben seçeyim bundan sonra. Sen seçtin değil mi?
Tamam.
Arkadaşlar Mortis desem Mortis yok.
Aynen. Mortis de ben de olsa bile alırdım seni. Hiç oynamıyorum ki sen Mortis'le. Hazır ver. Piper al. Yusuf bakayım Piper aldım.
Tamam benim Piper nerede?
Harbi alacak.
Tamam al, hazır ver.
Sen Piper al.
Piper arıyordum dur.
O kopya çekmek yok. Musti hazır ver.
Yıldız gücünü hangisini aldın?
Ateş etme mermi.
He tamam. Bu olmuyor. Onu almasaydı ben daha avantajlıydım. Bu çok iyi.
Evet.
Hemen karşımda bot var.
O benim dediğim sana Musti. O hani demiştim ya nasıl oluyor lan bu.
Aynen.
P U B G'de de var ya ses bir yankı yaptı geçen. Ne oldu biliyor musun? Şey gibi.
Yusuf iş, işin gücün P U B G Yusuf. P U B G ne işin var? Gir Brawl Stars'a girmiyorsun, kupa kastı.
Oyna.
Sonra diyorsun bize hesap istiyorum, ben hesap veririm. Sonra demiyor muyuz?
Vereceğim diyorsun sen de. Sen de vereceğim diyorsun.
Veririz tabii oğlum, sen rahat ol. Değil mi Yakup?
Tamam.
Ay Yakup diyorum ya. Değil mi Furkan?
Sesimi karıştırma sen.
Yusuf sana hesap vereceğim ama bin kupalık.
Ne?
Yani almana gerek yok.
Anladın mı? Dynamite.
Bağırma Furkan.
Oha.
Lan.
Öldün mü?
Hayır. üç yüz otuz iki canla kazandı.
Aferin sana.
Mustafa bir görürsün sen.
Lan burada da Dynamite var.
O sen de bizim yanımızdasın.
Tamam biz de. Neredesiniz oğlum siz?
<laughs> Biz ortadayız.
Ana orada Piper var.
Lan alma. Mustafa almak yok, almak yok.
Aa botları kesiyordu.
Almak.
Sal, o zaman salacaksın bana onları. Sal lan bana.
<laughs> Git lan. Pisliğe bak.
Alırım Furkan.
Bilmiyorum ama sana aldım.
Alırım seni. Hayırdır oğlum, hayırdır.
<laughs>
Oo bende ışıltılı vurma gücü yok ki hiç.
Oğlum.
Bekle botun canı az, onu keselim yoksa ikimizi de kesecek.
Yalan söylüyor Furkan. Ya oğlum mal ya.
Lan! Ya!
Odri meydan.
<laughs> La!
Sen değil mi? sekiz yüz sekiz.
Keşke ultisiyle kaçsaydım ya.
Ben vuracaktım seni, öldürüp kaçacaktım.
Ben de seçiyorum.
Tamam hoş geldin.
Bekle ben söyleyeyim hadi. Ben söyleyeyim lan.
Tamam Yusuf seçsin bu sefer, hiç seçmedi.
Bul. Bul.
Bul lan mı?
Benim en sevdiğim karakter. <laughs>
Benim bul da öyle iyi he.
Lan dur dur. Bunu seçme. Sağlık var ya. Izgara neydi lan? O.
Hani benim bul, benim bul da iyi size diyeyim.
Kaç? De.
Sen bunu se oynamayı seviyor musun ki? Benden çok mu seviyorsun lan?
Kabadayı daha iyi oğlum.
Benden çok mu seviyorsun bu oynamayı?
Tabii oğlum yirmi bir rütbe. Tam yirmi iki yapacaktım son anda sezon.
Benim benimki de yirmi iki rütbe lan.
Sezon sonu geldi düştü. yirmi iki yapacaktım ben. Düştü.
Ha yanımda tam Barley var ya. Öldürdü beni ya.
Barley ölürsen ne diyeyim artık o bulla.
<laughs> Ne yapayım oğlum, bu en sevdiğim karakterlerden biri. Ben nasıl öleyim Barley'e ya? Ben bunu Türkiye bir
Furkan neredesin? İlk gel hemen çalışacak. Neredesin?
Türkiye ikinci.
Söylemem.
Kaç kaç tane yaptın?
Ortaya gel. İki.
Üç.
Furkan pusuyor, Furkan pusuyor.
Tamam bekle şu. Bir tane daha yük alayım ben. Tamam alıyorum, çabuk gel.
Üç değil lan.
Üçüm.
O üç değil.
Kar kaç Yusuf, doğruyu söyle.
Beş. Yalan söyleyemem.
Daha yeni aldım oğlum beş.
Aferin Yusuf sen.
Beş yeni oldu.
Neredesin?
A aşağıda bak Colt var, görüyor musun? Colt'u da aldı kaç?
Beni öldürdüler.
Yedilik oldu.
Beni öldürdüler. Aha bul var. Yusuf Furkan yürü git. Adam mısın oğlum sen?
Furkan hayır ya. Furkan.
Botları kesecektik.
Aa botları biz kesecektik lan, unuttum ben.
Evet. Saldırma. Gel
Saldırmak yok.
Ben de Cine sal.
ulti toplayayım senden.
Hayır lan, bana ne ulti topluyor?
Vallahi öldürmeyeceğim.
Bende ulti yok, bana ne?
Sen
Oğlum her türlü alırsın ki zaten. Saldırı saldırı.
bekle gel onları toplayayım.
Dur.
Furkan saldır ona.
Kurtar kurtar. Gerizekalı.
Helal. Ana.
Aa oğlum sen kaybettin.
Niye?
Dokuzluyum ben.
Evet.
<laughs>
Uzaktan uzaktan vuruyor sen de. Kaç kaç.
Ben ölecektim lan.
Bu inşallah arkadaşlar bu maçı biz alırız.
Vur vur Musti.
<laughs> Lan!
Yeah!
Şuraya kaçacaktım, buraya kaçtı ya.
Ee, bu kadar işte bu kadar. Furkan.
Seç şimdi karakter.
Ben seçiyorum.
Tamam, Yusuf seçiyor artık. Yusuf ne seçiyorsun?
İkinizde de Leon olduğu için Leon.
Leon'la versus attık.
Attınız mı? O zaman sende var mı Max?
Aynen başka. Bir
Max.
Max yok.
O zaman Carl. Yok Brock Brock. Brock.
Brock mu?
Brock.
Aa, en sevdiğim karakterlerden biri.
Mustafa'nın da biri. En sevdiklerinden. Değil mi?
Benim en sevdiğim beşinci. Dermiş. En sevmediğim Yusuf.
Yemin et.
Vallahi en sevmediğim.
En, en kötü de oynadı.
He.
Sen sevmiyor musun lan Brock?
Hiç sevmiyorum.
Ben seviyorum.
İyi oldu. O zaman. Sen?
Ben çok seviyorum.
Oğlum sevmediğiniz bir karakter seçin lan.
İkinci. Bu ikinci. Benimki ikinci. Şey, benim en sevmediğim karakter şeydi.
Ben koltuğu da seviyorum.
O benim en sevmediğim karakter ne biliyor musunuz?
Benim en sevdiğimi biliyorum zaten.
Carl. Benim en sevmediğim karakter Carl.
Aa, burada Poco var.
Hiç sevmiyorum oğlum Carl. Senin mi? O, o bibiye öl, ben sana bir şey demiyorum. Can o kadar az gibi biri. Sen o bibiye öl. Mal ultini atsana direkt öldü.
Oğlum ben ulti de atacağım. Vallahi buraya dört roketim var.
Ben bir adam kestim. Sen hangi yıldız günü kullanıyorsun Furkan?
Sen?
Sen?
Ben dört roketi kullanıyorum.
Ben onu kullanmıyorum.
Öbürünü mü kullanıyorsun?
Evet. Öbürü daha iyi oğlum.
Lan! İnternet çekmedi, Allah çarpsın insan.
Oğlum o sen vurdun mu lan ona?
İnternet çekmedi ya.
Harbi çocuk vurdu ona.
Bibi'ye mi öldün?
Evet, bir bir internet çekmedi, Allah çarpsın ya.
Tamam oğlum, niye yemin ediyorum? Gerek yok, biz varız burada. İntikam alayım mı?
Al al, ben seni izleyeceğim.
İzle beni, intikam nasıl? Bu mu? Bu Bibi mi?
Ha.
Bekle bekle.
He.
Bakayım bir.
Şuradaki Bibi mi?
Onun öldüğü bibi.
Evet o.
Tamam gel aslanım buraya.
Kaçıp kaçıp duruyor lan iki saattir.
Hayırdır?
Oğlum bu yedirik, ben bunu öldüremiyorum daha. Öldüremezdim ki, birinci.
İyi bak. Yani.
Bari ikinci birinci ol ya.
Bu ne? Ana uçuyor musun lan bununla?
Oha lan! O Jack sana yaklaşırsa içinden geçer.
Yusuf. Yani easy.
Öldürdün mü lan?
Tamam. Yusuf'u Yusuf nereye gitti lan?
O bir yere gitti, ben seçiyorum.
Söyle.
Hmm.
Ne seçiyorsun oğlum?
Hmm.
Roman mı yazıyorsun?
<laughs> Gold.
Yandın sen.
Neden?
Yandın sen.
Ben de, ben de seviyorum.
Yandın sen. Full atak oynayacağım. Hazır ver.
Ama ilk botlar öldü.
Tamam. Ama ilk önce birbirimize yan yanaysa keseriz birbirimizi, tamam mı?
Yok, yan yana değil.
Yok.
La bot yeri yanımda Jack ya.
Benim bot iki yanımda Max.
Benim de yanımda var.
Ama gitti işte ortaya. Ortadalar. Sana diyeyim, botlar ortaya koşuyor.
Ben de aldım.
Kaç yüksün?
Sekiz.
Sekiz mi?
<laughs> Gerçek.
Yalan.
Aha on oldum.
on mu?
<laughs>
Ben daha beş yüküm lan.
Ben değilim ha.
Neredesin Furkan?
Ben o saklanıyorum oğlum. Aha on altı oldum. <laughs> on iki oldum on iki.
Yalan atıyorsun ama. Yük, o kadar yük yok.
Şurada da Jacky var ha.
üç yükmüşsün lan. Sana ne oluyor?
Lan!
Odri meydan. Bitireyim mi?
Bari biri yok öyle ya. Boş ver.
Öyle mi?
Evet.
Bitireyim lan, dokuz yük yazık olmaz.
Öyle lan!
Var mı? dokuz yük yazık olmaz. Lan oğlum Dynamite'ı da öldüremem ki ama.
<laughs> Öldürsün oğlum.
Öldüremem.
Kaç yük?
İyi, iyi izle izle.
Kim yeniyor?
İzle Furkan, kapıyı Yusuf kapıyı kapat. İzle izle.
Kimler yeniyor?
Furkan Dynamite'la nasıl dalga geçiyorum, izle. İzle Furkan izle. İzliyor mu?
İzlemiyorum.
İzle bir dakika, izle bir dakika.
<laughs> İzliyorum.
Lan bir tane bile vuramadı lan.
Yemin et.
İzle iyi.
Mutlu o zaman.
İzle.
<laughs> Yanında.
<laughs> İzle.
Yanında bir öldüremedi.
Bitireyim lan.
Bitir bitir Taycan.
Bitirme bitirme.
Bir tane vursan ölecek zaten, öldür.
Dur dur bitirme. Alan sonunu bekle.
Bir vuruşluk şimdi bitti. Botlar da harbi bot. Arkadaşlar günlük videomuz bu kadardı.
Bir video bir, bir karakter daha.
Yok. Son. Başka zaman. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. Bay bay de Furkan.
Bay bay.
Bay bay.
Sen de bay bay de Yusuf.
Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.
Ben de bay bay diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan bay bay. Bitiriyoruz.